Hava partisine.
Masal. Masal nereye geldik biz bugün?
Hava partisine.
Hayvanat bahçesine mi geldik? Hayvanları mı gezeceğiz şimdi seninle? Tamam, o zaman şimdi bütün hayvanları tek tek gezelim, tamam mı? Hadi bakalım.
Hep buna bak.
Tamam.
Kulakları çok sözünü yapayım.
Ne güzel ama her şey var.
Neredesiniz?
Tospik nerede Masal?
Nerede?
Hadi gel Tospik'e gidelim, gel. Gel benimle.
Baba çok peşine gidiyoruz.
Evet, Tospik'e gidiyoruz, hadi tut elimi.
Yuhu gidiyoruz.
Yuhu, Tospik'e gidiyoruz.
Baba çok sinir.
Babacım Tospik bak burada. Şimdi gel beraber seninle Tospiklere bakalım. Burada mı Tospikler?
Ay baba gitmiş.
Aa, bak Tospik buradaymış Masal, gördün mü? Ne kadar çok var.
Ne kadar çok güzel var.
Evet.
Baba da
Masal. Masal bak leylekler var orada, gel. Gel bak. Gel.
hangi
Gel. Leyleklere gidelim, gel. Bak. Bak gel, tut elimi.
Baba böyle çok.
Tut elimi. Tut elimi. Bak. Leylekler mi varmış burada? Su mu içiyorlarmış? Bak.
Baba korkuyorsun.
Korkuyor mu? Neden? Yaklaş hadi biraz daha.
Ya baba korkuyor.
Korkuyor mu?
Bak burada mı?
Aa, minik bebek ördek mi varmış? Ay orada büyüğü varmış ya. He, git bakalım hadi, daha ne var orada?
Baba mama.
Maymunlar ileride.
Baba burada mı?
Maymunlar ileride, bak burada leylekler var. Kuşlar var.
Mama ya çok eski. Baba araba nereden var mı?
Maymun mu?
Ha, araba nerede bu?
Acaba maymunlar?
O baba bak burada mı?
Evet, oradaymış. Hadi.
Baba gidiyoruz.
Baba çok korkuyorum.
Korkuyor mu? Niye korkuyorsun babacığım bak. Bak. Gel. Gel bakalım bak. Ay.
Oy baba şurada yaşıyor.
Suda mı yüzüyorlar?
Baba kaka yapmış.
<laughs> Kaka mı yapmış?
Baba çok çirkin.
Tamam hadi gel maymunlara bakalım. Hadi koş.
Baba burada sen mi? O baba bak burada mı?
Orada mıymış? Hadi geç. Hadi buradan yoldan geç. Bu ne?
Mama.
Burada değil, maymunlar yanında, gel. Gel bak ne varmış burada.
Baba
Bak maymunlar buradaymış Masal. Bak burada. Bak geliyor bak. Bak. Bak gördün mü, geldi. Senin yanına geldi.
O şimdi mama yedi.
Bak. Mama yiyor bak.
O elini tutmuş. Baba elini çok güzel bir kuş.
Masal başka neler var?
Yok bak.
Masal domuz var.
Masal ne var?
Domuz.
Nerede domuz?
Uyurken gidiyoruz.
Bak orada maymun var.
Mama neredesin?
Maymun değil, şempanze.
Şempanze mi varmış orada? Hadi gel bakalım gel. Burada. Masal ne var orada? Tavuklar mı var?
Bak bak.
Gukkuklar mı var?
Hemen çok korkarım.
Bak hep gukkuklar var burada, gördün mü?
Babama çok korkarım.
Çok mu korktun? E sen tavuktan korkmuyorsun ki. Sen seviyordun ya tavukları.
Ya demiyorum.
Sevmiyor musun?
Masala sor ne onlar diye.
Masal ne bunlar? Bunun adı ne?
Aslan.
Deve kuşu, aslan değil. Hadi gel. Gel tut elimi. Deve kuşu gel.
Baba sen git.
Gel.
Baba sen.
Gel Masal bak.
Baba bak, o
Gel bak. Gel. Bak gördün mü?
Baba.
Deve kuşu.
Baba bak, bu deve kuşu.
Nerede? Hadi azıcık git.
Baba bak, bu deve kuşu. Baba bak, bu deve kuşu.
Deve kuşu. Kocaman değil mi?
O baba bak, burada park varmış.
Park mı varmış orada?